Artık ben de küçük bir mendeburcuk sayılırım.
İnanma Münir, inanma. Çocuğa ikna edebilmek için antin kuntin yapıyorlar bize.
Öyle mi? Öyle mi Adile abla? Birazdan kalp spazmı geçirirsen sorumlusu ben değilim. Benden günah gitti. Onu da söyleyeyim yani. Bekleyin, geliyorum şimdi. Geliyorum.
Şovlara bak şovlara. Sana bir kere devlet sağlık raporu vermez be. Sağlık raporun olmayınca neyle evleneceksin sen be?
Ayol, ayol iki deliye kim nikah kıyar? <laughs>
Beylikdüzü Belediyesi.
Aşkımızı aşıklar şehrinde onaylattık bir kere ablacığım.
Ya boş ver ya. Bu kırtasiyede filan bastırmıştır. Sahtedir bu ya.
Oğlum, hangi lokantadan yürüttün bu menüyü?
Bir menümüze bir göz atın hanımefendi de. Sıcak, soğuk ne alırsınız? Bir şeyler ikram edelim size. Buyurun.
Ne oldu kadın? Niye dondun kaldın ya?
Donarsınız işte.
Kaldı.